Sevgili arkadaşlar, şimdi bir uygun dal çekiyorum. Bu dal üzerinde şu an bir budama yapacağım. Bu şekilde göstereyim. Budamayı yaparken meyve gözü olan sürgünleri koruyoruz. Şu meyve gözü olan sürgünlere dokunmuyoruz. Yeni sürgünlere dokunmadan dalda, dal üzerinde fazlalık teşkil eden şöyle geriye dönük zayıf sürgünleri alıyoruz. Şu aşağı sarkıkları alıyoruz. Şu aşağı sarkık bir tane sürgünümüz var. Buna dokunmuyoruz. Meyvesini aldıktan sonra gelecek yıl alacağız. O tür sürgünlere dokunmuyoruz. Şu geriye dönük alıyorum. Bunu alıyorum. Şu zayıf alıyorum. Burada sürgünün dibinden bir tane daha